Merhaba arkadaşlar, C N R T V ekranlarındasınız. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün Japonya'nın Kobe kenti ile Awaji Adası'nı birbirine bağlayan Akashi Kaiko Köprüsü üzerinde yer alıyoruz demek isterdim. Ancak orada değiliz tabii ki. Bu bir şakaydı. Bugün arkadaşlar Ankara'nın Altındağ ilçesinde yer alan çok şirin, güzel bir yapay köy üzerindeyiz şu anda. Yapay köy üzerinde e, şu anda bir köprü üzerindeyim ben. Burası çok güzel gerçekten, eğer yolunuz düşerse Ankara Altındağ'da. Arkadaşlar burası altmış bin metrekare üzerine kurulmuş yapay bir köy, ancak muhteşem bir köy. Burayı eğer yolunuz düşerse gelip görmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar C N R T V ekranlarında olmak beni çok heyecanlandırıyor. Video yayınlayacağım için çok heyecanlıyım. Ali arkadaşımıza, Ali bu iş için en önemli şey ne dedim? Ali bana inek gibi çalışmak gerek dedi. Ali çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor. Ne yapmam lazım dedim. Ali de bana at maması lazım dedi. Bu duruma bir çare bulacağız. Pardon, at maması var mı? Arkadaşlar sizler için çok güzel sürprizler hazırladık. Önümüzdeki ay sizleri ne gibi sürprizler bekliyor isterseniz kısaca izleyelim.
Bir harmandalı dönelim ya, gel hadi.
<laughs>
Böyle bir şey yok ya.
Yazdım ya.
<laughs> Böyle bir şey yok.
Çak.
Bu nasıl gol oldu? Açıldı.
<laughs> Ne çıktı içinden ya? Parfüm marfüm çıktı.
Ta tava. Kafam gitti.
Adamın kafasını biçtin ya. Çok da zor değilmiş bu ya.
Öyle mi? Gel. Gel alalım seni şöyle.
<laughs> Ee, tuş basmıyor. <laughs>
Nightmare mi açtın sen?
Evet.
Bu kadar iyisin yani bu oyunda.
Sen oynayacağın için hani rahatlıkla açtım.
Ben mi oynayacağım?
<laughs> Bak ya, gerizekalı ne işin var orada? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ops.
Hadi kendini öldürdü.
Aa! Ölmedim. Bana ne, bana ne. Tüm zamanların en çok rating alan oyununa bakalım hangisiymiş.
Çölün ortasında metro mu var? <laughs> Tren. <laughs> Abi çölün ortasında tren metro ne gezer ya?
Bu posta metrosu. Posta treni olur.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz orada siz?
<laughs> Vallahi pek hoş görünmüyordu biliyorum ama. <laughs> Ah, bozduk iyi mi? Evet. Çöktü bilgisayar.
Vay.
<laughs> Arkadaşlar, C N R T V olarak Ankara'da ikinci bir stüdyo kurduk. Artık bundan sonra sizlerle daha çok video paylaşacağız. Videomuzun sonunda size bir sürprizimiz var. Yeni bir mikrofon aldık. Yeni aldığımız mikrofonun kutu açılım videosunu şimdi izleyebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, C N R T V ekranlarındasınız. Yeni bir vlogla sizlerle beraberiz. Yanımda Ahmet var çünkü Ankara'dayız. Hayalet Film ekibinden biraz uzaktayız. Hayalet Film ekibinin bir diğer parçasının yanındayız. Şimdi ee, biz buraya niye çıktık?
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Neden?
Kalbim güp güp atıyor.
Bunun yüzünden değil mi?
<laughs> Evet.
Bayağıdır bunu bekliyoruz. Peki bu nedir? Bu çok güzel bir mikrofon. Ee, özellikle böyle bizim yaptığımız işi yapan insanların kullandığı en özel üç dört mikrofondan bir tanesi. Ee, hangi mikrofon bu abi?
Bu Rode N T U S B.
Evet. Bunu almasaydık ne alacaktık? Razer Seiren alabilirdik.
Seiren aldım. Evet.
Veya e, Blue Yeti alabilirdik.
Blue Yeti.
Değil mi?
Evet.
Bunları alabilirdik. Ee,
Yani bayağı bir uzun araştırdık zaten.
yani bunlar minimum e, değerdeki en ekonomik profesyonel mikrofonlar.
Tabii, evet.
Heh, öyle bakmak lazım. Yoksa üste doğru gittiğinizde elli bin liraya kadar mikrofon var. Sıkıntı yok. Bizim aslında bir profesyonel mikrofonumuz var kullandığımız. Daha doğrusu ses kayıt cihazı bu ama biz bunu mikrofon diye kullanıyoruz garibanı. Ee, normal filmlerimizde de bunu kullanıyoruz. Ee, ama ikinci bir tanesine ihtiyaç duyduk. Neden acaba? Çünkü artık iki tane stüdyomuz var. Yeni bir stüdyo da burada Ankara'da kurduk. Hayat Film Stüdyosu zaten var. Orada da çekimlerimizi yapacağız. Burada da Ahmet yapacak. İnternetten birbirimize bağlanarak birlikte oynadığımız oyunlarda da çekimler yapacağız.
Yapacağız. Evet.
Ve böylelikle e, daha çok video size ulaşacak inşallah. Hatta bir sürü video çektik ve editledik fakat yükleme imkanı bulamadık. E, teknik sorunlar nedeniyle. Ne olacak peki? Önümüzdeki haftalarda yavaş yavaş yüklenmeye başlanacak. Bir anda hepsini birden vermeyeceğiz tabii ki. Yavaş yavaş e, ve eskisinden daha sık video yükleyerek tabii. Mesela önceden haftada iki geliyorduysa artık üç dört gelmeye başlayacak ve bu şekilde belki de günde bir.
Evet.
Hatta arka ben bir ara günde iki günde iki atıyordum.
Aslında imkanımız olsa günde iki tane verebilsek çok iyi olur.
Evet.
Yani, e, ama organize bir şekilde bunu yapmaya başladığımızda mutlaka, e, sayının artacağını düşünüyorum.
İnşallah. Yani üç editör olduk. Muharrem de var, Ahmet de var, ben de varım.
Yani amacımız zaten bizi takip eden insanlara daha fazla video, e, ulaştırabilmek.
Ulaştırabilmek. Abi çok konuştuk. Açalım mı artık şu kutuyu?
Evet, çok gevezeyiz. E, heyecanlıyım. E, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Al bakalım abi. Ben şunları yok edeyim.
Evet. Şöyle gösterelim. Ee,
Ee, en güzel tarafı U S B bağlantılı olması. Biraz daha kayıtlarda da kolaylık sağlayacak.
şöyle açalım. Evet. Oo.
Ama bayağı büyükmüş.
Küçük duruyor değil mi burada?
Evet.
<laughs> Evet. Bak güzel süngerle kapatmışlar.
Ses.
Ee,
Şu pop filtre baksana.
ya çok büyükmüş. Evet, ben bu kadar beklemiyordum. Evet. Ses deneme. <laughs> Evet. Duygularınızı alalım hemen.
Aa, çok bir dakika, ben çok heyecanlandım ya.
<laughs>
Çok güzelmiş bu ya. Şöyle de takabilirsin bunu yükseğe. Ayağı mı?
Bu ayağın bir parçası.
Ayar yerleri var üzerinde.
Evet. Ee, oo. Al sana altı metre kablo.
U S B mi?
O da iki defa dolanır.
Evet.
<laughs> Evet.
Çantası.
Ee, bu suni deri.
İçinden ne çıktı?
I love Rode.
Reklama devam.
<laughs>
Evet, mikrofonumuz bu.
Avustralya.
U S B girişi nerede?
Altında mı?
<laughs> Öğreneceğimiz çok şey var Ahmetciğim.
Orada mı?
Buradadır herhalde. Bakayım. Evet, işte burası. Şurada U S B girişi var.
Hmm. Hemen
Yani bu yazıcıların arkasında var ya.
şöyle.
Onun aynısından. Çok uzun kablo değil mi ya? altı metre kablo ne olacak? Gerçi uzunun çaresi var da kısanın yok diyordun ya.
Yani bu e... <laughs> yani bunu toplarsın. Şu kadarını kullanacaksan örneğin katlar koyarsın. Çok zor değil.
Evet arkadaşlar, şimdi
<laughs> Evet. Teste geçelim.
geçelim.
Hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Testimize başlıyoruz. Şu anda duyduğunuz ses laptoptaki mikrofonun sesi. Ve şimdi Rode'a geçiyoruz. Ve patata. İşte bu duyduğunuz ses de Rode N T U S B'nin sesi. Muhteşem değil mi? Fakat ben yakından konuşuyorum. Şimdi bir de aynısını uzaktan yapalım. Mikrofona geçiyoruz. Hangisine? Laptop mikrofonuna geçiyoruz. Evet, uzaktaki arkadaşım konuş.
Evet arkadaşlar. Ya ne kadar cıvıksın ya. <laughs> Söyleyecek söz bulamıyorum. Evet arkadaşlar, arkana yaslan. Tamam, senin rolün bitti. Tamam, sakin ol. Yavaşça arkana yaslan.
Lütfen.
Yavaşça arkana yaslan. Tamam, sakin ol. Evet arkadaşlar. Senin sesini kesersen sadece benim sesim gidecek.
Yapmıyor zaten. Şuna geçelim.
Tamam.
Şu anda sıradan bir e, mikrofondan sesimiz geliyor. Şu anda e, ne kadar kalitesiz olduğunu e, siz de anlamışsınızdır. E, şimdi hemen diğerlerine geçiyoruz. Rode'a geçiyoruz. Evet, şu anda sesimiz Rode'dan geliyor arkadaşlar. Bakın arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Rode, bu da normal mikrofon.
Bak hiç ses gelmedi, gördün mü?
<laughs>
Bakın teste başlıyorum. Alt tarafta yazacak. Arkadaşlar sesim nasıl duyuluyor acaba şu anda? Nasıl duyuluyor acaba?
İğrenç.
Bir daha yapayım. Arkadaşlar sesim şimdi nasıl duyuluyor peki?
Oo, mükemmel.
<laughs>
<laughs> Çok yanlı oldu, evet.
Çok yanlı bir test oldu o ya.
Tamam, standart konuşalım. Tamam, standart.
Şu anda standart konuşuyorum.
<laughs> Tamam, sıradan sıradan.
Benim sesim her zaman böyle.
Sıradan, tamam. Evet arkadaşlar, şu anda sesini duyduğunuz e, mikrofon bilgisayarın kendi mikrofonu, standart. Şimdi Rode'a geçtik. Evet, şu anda duyduğunuz ses de Rode marka, Rode N T U S B marka mikrofondan gelen ses.
Muhteşem değil mi?
Gerçekten biz de dinledik. Mükemmel.
Harika.
Daha iyisi olabilir mi?
Olabilir.
<laughs> Evet, mümkün.
elli bin liralık mikrofonlar var.
<laughs> Evet.
Tabii ki daha iyisi olabilir.
<laughs>
Ama bu paraya en iyisi.
Bu kadar.
Evet. Şimdi kümesteki arkadaşımıza bağlanıyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Videoyu bitiriyor.
Nereye bağlanıyoruz?
Kümesteki arkadaşımıza.
Kümes mi? Kümes ne alaka ya?
Sen ya hani kümesteydin ya, oradan bitirecektik ya.
Benim kümeste ne işim var ya?
Kümese gideceğiz, oradan bitireceğiz ya.
İyi, tamam hadi.
Senaryoda öyle yazıyor. Allah Allah ya, al işte senaryoda öyle.
Tamam, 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 tamam. <laughs> Tamam, tamam hadi bağlanalım hadi.
Aa. Tamam. Evet arkadaşım.
Evet, canlı yayındayız arkadaşlar. Bağ.
Kümesteki arkadaşımıza bağlanıyoruz.
<laughs> Hayır, kümes.
Bizi izlemeye devam edin.
Tamam. Evet, kaçırmayın. <laughs> Arkadaşlar bir videomuzun daha sona... Bir dakika bir susar mısın arkadaşım? Bir videomuzun daha sonuna gelirken eğer videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videolarımızın devamını görmek istiyorsanız lütfen abone olun. Bir video daha burada bitiyor. Aslında bitmemesi lazım ama her güzel şey gibi bu da bitti. Ne lazımdı? Evet, bitmemesi.